Abla, neden bu kadar üzgünsün?
Şapalatlar tüm gücüyle dünyaya saldırmak üzere. Nasıl üzgün olmam Mutlu?
Neşe, Mani'nin yerini öğrendim. Bir şapalat gemisinde.
Peki pembe gezegen yöneticilerinin yaptığı teklif işe yaradı mı?
Maalesef Neşe. Şapalat Konseyi Başkanı ikna olmuyor.
Bebeklerini geri veriyoruz işte. Daha ne istiyorlar?
Dünyayı.
En başından beri dünyayı istiyorlardı zaten.
Neşe merak etme. Tüm pembe gezegen yanımızda. Dünyayı korumak için elimizden geleni yapacağız.
Peki Mani ne olacak?
Onun için bir planım var. Esrarengiz şapkayı kullanmamız gerekecek.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Abla, şapıyı verecek misin?
Buna mecburum.
Neşe, gerçekten çok tatlıymış bu bebek.
Öyle görünüyor. Sıkı sıkı tutun bana.
Hemen mi gidiyorsunuz kızım?
Evet anne, fazla zamanımız yok.
Şapi'yi vermesek olmaz mı? Bak o bizimle çok mutlu. Belki kalmak ister.
Görüşürüz anne.
Neşe, güçlü.
İşte seni bulduk.
Mini nerede?
Birazdan burada olur.
Merhaba.
Bak demiştim.
Mani, kardeşim. İyisin değil mi?
İyiyim Mini. Hadi beni çıkarın buradan.
Geri çekil.
Beni kurtaracağını biliyordum.
Şimdi sıra yeşil kristalde.
Yeşil kristal mi?
Evet. Madem şapalatlar anlaşmayı bozdu, biz de yeşil kristali geri alırız.
Herkes bana tutunsun.
Şapalat Konseyi Başkanı'na verdiğimiz yeşil kristali düşün Neşe.
<laughs> Geldik.
Hadi alalım yeşil kristali.
Dur güçlü. Etrafında ışınlar var.
Ha, aa!
Ne yapacağız şimdi?
Olan oldu. Şapalatlar gelmeden yeşil kristali alıp gideceğiz. Şu ışınları kaldırdık mı tamamdır.
Aa!
Ah, bu odadan çıkmamız lazım. Kapıyı açtım. Çıkalım.